Herkese merhaba arkadaşlar. Yine efsane bomba gibi bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün konumuz, bugün yeni aldığımız arabamızı yıkıyoruz. Yeni bir araba aldık. Tam 5 ay önce aldık arabayı. Fakat daha bir kere bile yıkamadık. Arabamızı bir gösterelim. Bize hayırlı olsun. Şöyle bir dakika orada beklemesin. Bak. <laughs> Arabamızı bok götürüyor, tamam mı? Şimdi bu arabayı tam 5 ay oldu alalı ve 5 aydır bir kere bile yıkamadık. Şimdi ne yapıyoruz? Gittik marketten 3 tane jeton aldık. Geleceğiz işte köpük, su, işte kendi imkanlarımızla iç dış güzel bir yıkama yapacağız. Çünkü iç dış yıkama çok pahalı. Bir de video çıksın diye yani. <laughs> Hemen araba yıkamaya geçelim. Şimdi 4 camın kapalı olduğuna emin olmanız lazım ki yoksa nane yersiniz. Şimdi öncelikle su tutacağım ben. Çünkü araba bayağı pis, baksana arkadaş. Araba leş gibi oldu ya. Yani araba çok kötü durumda. Önce bir su tutacağım. Yani önce bir suyla bir şöyle bir halledeceğim. Sonra gerisini işte köpük falan koyacağım yani o derece. Yoksa olmuyor. Lan bu köpük. Neyse önce köpük koyayım.
Arkadaşlar şimdi su işi hallettik. Şimdi bir tane daha jeton attık. Köpük yapıyoruz ve fırçala. Fırçala, fırçala. Fırçala. Bu arada köpeğe jeton attım. Tamam mı? Köpeğe jeton attım 10 saniye. 10 saniye. Bak arabanın yarısı kaldı. Petrol ofisini kınıyorum. Bu arada hayatımda ilk defa araba yıkıyorum. Şimdi jetonlarımızı bitirdik. Ben gidip marketten jeton getireceğim. Para versene. <laughs> Arabamızı köpüklemeye devam ediyoruz. Yine gittim 3 tane jeton getirdim. Bunlar nasıl bir jeton ya böyle?
Bak. Az daha elimi kesiyordu, gördün mü? Şimdi bu basınçlı bir su ve elini keser yani adamın. Şakaya gelmez. Arkadaşlar şimdi arabamızın içindeki bak arabanın içi leşi. Gel de göstereyim bak. <laughs> Bak şimdi. Şimdi arabanın içi. Bunlar hep temizlenecek. Bunlar da böyle suyla yıkanacak yani bak. Bak. Geçen videodan kalan torpiller. Kardeşimin yediği eti popkek. Bak. Bak bir tanesini yememiş. Sözleşmeler. Tarih kim bilir kaç yani, anladın mı? Ya anlatamam ya. Arabanın içi çok kötü. Annemin saklama kapları. Annem işte ne bileyim oraya buraya giderken biz böyle videolara video çekmeye giderken annem bazen bize bu şekilde şeyler veriyor. Aç kalmayın çocuğum orada diye. Dondurma çubukları geçen yazdan kaldı. O don bak, şu dondurma çubuğu geçen yazdan kaldı, gördün mü? Bak geçen pikniğe gittiğimiz yerde bak Nazlı su, Nazilli'nin öz suyu. Cipsler. Yiyen gelmişti, cips yemişti arabada. Yani bu arabayı güzel bir temizlememiz lazım şimdi. Şimdi bunu temizleyeceğiz. Şimdi öncelikle nereden başlayacağız biliyor musun? Bak. Çöplere bak yani. Çöpler nereden geldi? Şimdi bir tane poşet lazım bize.
Evet arkadaşlar, arabamızı temizledik. Ve arabamızı temizledikten sonra klasik yapılan bir şey vardır. Herkesin severek yaptığı. Biz buna halk arasında piyasa diyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Güzel bir araba yıkama videosuydu. Yani uğraştık, eğlendik. Güzeldi. Kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videoyu siz seçin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.